Merhaba arkadaşlar. Yine bir OB futbol tanıtacağım arkadaşlar. İlk videomu tanıttım. İlk videomda arkadaşlar para çekme yatırma işlemlerini göstermemişim. Şimdi burada para çekme para yatırma işlemlerimi gösteriyorum arkadaşlar. Para çekme ve yatırma kayıtları. Bunlar bilerek iptal ettim arkadaşlar. Ondan işlem başarısız diyor. Burada bir 9 dolar yatırdım arkadaşlar. O işleme başarılı diyor. Para çekme de arkadaşlar bakın burada 140 140 143 kere 140 TL parayı çekmişim arkadaşlar. Yani para çekmelerim böyle, para yatırmam böyle arkadaşlar. O iptal olanlar da ben kendim iptal ettiğim için arkadaşlar. Ana sayfamıza gelelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar aşağıya kodumu bırakacağım arkadaşlar. O kodla üye olun. O kodla üye olduktan sonra arkadaşlar aşağıya yine Telegram adresimi bırakacağım. Oradan da arkadaşlar bana yazın. Sizlere başlangıç bonusu vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da grubumuza katılacaksınız arkadaşlar. Gruptan oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kendi başınıza oynamayın arkadaşlar. Eğer kendi başınıza oynarsanız grup kaybınızı karşılamaz arkadaşlar. Ve bakalım maçlara da bakalım arkadaşlar. Burada zaten yanılmıyorsam 16 tane skor vardı arkadaşlar. Zaten kendi başınıza bile oynasanız %97 kazanma şansınız var. Ama yine de kendi başınıza oynamayın arkadaşlar. Bir gruba katılın. Grupla birlikte grup koruma sermayesiyle birlikte oynayın arkadaşlar. Tek başınıza oynamayın. Aşağıdan dediğim gibi arkadaşlar üyelik kodumu bırakacağım arkadaşlar. O kodla üye olun. O kodla üye olduktan sonra Telegram adresimi de bırakacağım. Oradan da arkadaşlar bana yazın. Sizi gruba alayım arkadaşlar. Anlatacaklarım şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.